Ve efendim işte Hakkari Belediyesi'ne kayyum atama kararı hem mecliste hem Hakkari sokaklarında tansiyonu yükseltti aslında. Gözler bugün görevden uzaklaştırılan DEM Partili Belediye Başkanı Mehmet Sıddık Akış'ın yargılandığı karar duruşmasındaydı ve Hakkari birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Akış on dokuz yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. DEM Partili Akış terör örgütü yöneticiliği suçlamasıyla da tutuklandı sayın seyirciler. Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanması kararı mecliste de gergin anların aslında yaşanmasına neden oldu. Kararı protesto etmek üzere kürsüyü işgal eden DEM Partililer yine ölçüyü kaçırdılar. AK Partili vekillerden tepki de gecikmedi.
Mecliste tansiyon yükseldi. DEM Partililer kürsüyü işgal edince ortalık bir anda karıştı. Demli ve AK Partili vekiller arasında arbede yaşandı. O anlar kameralara işte böyle yansıdı. Kayyum gerginliği Hakkari sokaklarından meclise de sıçradı. DEM Parti bir provokasyona da mecliste imza attı. Hakkari Milletvekili Vezir Coşkun Parlak'ın belediyeye kayyum atanması ile ilgili tehdit kokan sözleri gerilimi tırmandırdı.
Biz seçimden önce şunu söyledik. Müthiş kazandığımızı göreceksiniz dedik. Müthiş direndiğimizi de göreceksiniz.
Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanması kararına DEM Partililer genel kurulda tepki gösterdi. Kararı protesto etmeye çalışan milletvekilleri kürsüyü işgal etti. Ellerinde belediyeler bizimdir, gaspa izin vermeyiz dövizleri taşıyan vekiller mecliste olduklarını unutarak slogan atmaya başladı. O anlarda AK Parti, M H P ve İYİ Partili vekiller genel kurulu terk etti. C H P'li vekiller de kürsü işgal eden DEM Partili vekillere destek verdi.
Sayın milletvekilleri, birleşime ara vermek zorunda kalacağım. Birleşime iki dakika ara veriyorum.
Ancak DEM Partililer kürsü işgalinden vazgeçmedi. Oturuma bir kez daha ara verildi. Aranın ardından gerilim yine düşmedi. AK Parti milletvekilleri DEM Partililere kahrolsun P K K, mecliste terörist istemiyoruz sloganlarıyla tepki gösterdi. Mecliste tansiyon bir kez daha yükseldi. Kürsü işgalini sona erdirmeye çalışan AK Parti ve DEM Partililer arasında arbede yaşandı. Bazı milletvekilleri genel kurul salonunda bulunan mikrofonların üzerine düştü. AK Partili vekiller DEM Partililerin ellerindeki dövizleri alarak işte böyle yırttı. Uzun süre devam eden arbede grup başkan vekillerinin araya girmesiyle daha fazla büyümeden sona erdi. Ve terör örgütü P K K ile bağlantıları ortaya çıkan DEM Partili Belediye Başkanı Mehmet Sıddık Akış için bugün karar günüydü. Mahkeme salonuna girmeye çalışan partililer polise saldırdı.
Hakkari birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada son savunmasını yapan Belediye Başkanı Akış on dokuz yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. DEM Partili Akış terör örgütü yöneticiliği suçlamasıyla tutuklandı. Karar sonrası Hakkari'de olaylar çıktı. Provokatörler de yine iş başındaydı. Valiliğin yasak kararına rağmen Demliler sokaklara dökülüp ortalığı karıştırdı.